Merhaba arkadaşlar, ben Kalmak sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Wolfteam oynayacağız sizlerle beraber. Yani Wolf hırr oynayacağız. Evet, ben az önce bir giriş yaptım. 10 tane kasa açtım ama onları size gösteremedim. Ya onlarda da arkadaşlar şuradaki şeyler çıktı zaten şöyle. Onlar çıktı, o kadar da fazla bir şey çıkmadı. Niye benim buram kaşınıyor ya? Ha, tamam. Şimdi şöyle katıl diyelim. Bazı oyunlara girerim. Burada kartal ve şey var. Bunlar beni ezer ama ben yine de gireceğim. Eğlencesini oynuyorum arkadaşlar çünkü ben tabi noob'um bu oyunda. O kadar da iyi oynadığım söylenemez. Arkadaşlar bu arada yeni kulaklık aldım. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Bir dakika. Biliyordum onun orada olduğunu ya. İşte arkadaşlar bakın bu kadar noob'um. Hangisi bizden değil lan? Heh. Mübarek ölmeyi hiç planladı mı lan? Allah'ım tak takla öldürdüm. Şurada. Nerede lan? Ses geliyor bir yerden ama ana buradaymış. Lan arkaya gelmiş, sen ne ara geldin? Gel gel. Adamlar bizim basıyı basıyor arkadaşlar ya. Şurada. Evet orada. Abi niye basıyorsunuz basıyı? Oha lan. Ya UTX al. O tamam tamam tamam. UTX'de şuraya geçersem yaşarım. Gelme bana. Yapma ya. Ben şu UTX'i alayım arkadaşlar. UTX güzel silah. Lan dursana armut. Aa sıçtım. Yapma be. Lan ne yapıyorum ben? İyi nasıl sıçayım?
Allah şöyle. Lan be. Dur dur dur, bak şu silah güzel olabilir. Oha, havada vurdu ya. Eğer şu an webcam'de birazcık karanlıksa arkadaşlar özür dilerim. Çünkü ışığı yakmadım, şu an ışık kapalı. Evet, şimdi bir tane odaya girelim. Allah. Grip hava. Pene saldırıyı ben hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bak bu güzel arkadaşlar çünkü rütbelilerle oynuyoruz. Dur, dur, dur. Bir dakika arkadaşlar, biz şu odaya girelim sonra ben dönerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben Metro R'ye girdim, o odadan çıktım. Bir dakika, şimdi bir test amaçlı bakayım. Video kayıtta mı? 11 12, tamam. Oha, bak yine bir, şu ekranda yine kafayı yiyor arada şöyle. Bir dakika, ben yine şurada şöyle bir pusuda kalayım. Ah, alamadım onu. Bunun silah nerede? Ha, uyku modu. Uyku modu mu? Aynen, uyku modu. Ah be lan. Zoomsuz vurdum onu bir kere de ölmedi. Rest gelsenize be. Arkadaşlar ben şöyle yerlerde durdurayım kaydı, sonra yine devam. Evet, devam ediyoruz. Şunu şöyle bir alayım da. Nereden vurdum ha? Çok pis yedim ana. Ultimate. Ah be lan, ne ara gördün, çömelip de çıkıyordum ya. Bence hack. <laughs> Şaka şaka. Evet. Bir dakika, şu an öylesine başlattım. Adam belki 3'e tek alır. Öldü. <laughs> Reis ya. Şimdi şöyle bir içine giriyorum. Bakın arkadaşlar, bug buldum. Şuraya bir bakın. Çok komik. Bak şimdi şurada bombalar yağacak. Lan be. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Niye öyle bir anda girdim o? Devam ediyoruz şimdi. Oradan çıktım. Başka bir yere girdim. Bir dakika. Şu bir oyuna girsin ya.